YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tarihte bugün 8 Şubat. Şu anda Türk Ocağı mezarlık alanındayım. 2. Mahmud'un türbesinin olduğu yerdir ayrıca burası da. 8 Şubat 1830'da Sultan Abdülaziz doğmuştur. Abdülaziz'in türbesi de babasının bulunduğu yerdedir. Şu gördüğünüz yer şu anda restorasyonda. O yüzden içeriği gösteremiyorum. Sultan 2. Mahmud, Sultan Abdülaziz ve 2. Abdülhamit bu türbede bulunmaktadır. Diğer oğlu ise 2. Abdülmecit de Ceddi Yavuz Sultan Selim'in camiine gömülmek istemiştir. O yüzden de kendisi Yavuz Sultan Selim Camii'nde bulunmaktadır türbesi. 2. Abdülhamit 1830'da 8 Şubat'ta dünyaya gelmiş. Önemli bir karakterdir. Osmanlı'da Çırağan Sarayı'nı yaptıran kişidir. Ayrıca Karaköy'deki tünelin yapılmasına izin veren kişidir. İlk pul icadını yapan kişidir. İlk pul onun döneminde basılmıştır. Söylentiye göre, Murat Bardakçı'ya göre Amerika'daki özgürlük anıtını yaptıran kişidir. Özgürlük anıtının yaptırmasının amacı Süveyş Kanalı'nın oraya dikmektir. Süveyş Kanalı'nın açılışını da yapan kişidir. Fransız Kraliçesi Ecune ile ilişkisi olduğu söylenir. Beylerbeyi Sarayı'nı yaptırmıştır. Fransız Kraliçesi orada konaklama yapmıştır. Kendisine tahsis edilmiştir. Bir 3 ay orada konaklamıştır. Ayrıca da kendisi iyi bir piyanisttir, iyi bir ressamdır. Ayrıca da ressamdı, ayrıca da iyi bir güreşçiydi. O dönemin meşhur güreşçileriyle güreş tutan bir kişiydi. Kel Ali Ço'yla güreş tutan bir kişiydi. Önemli bir karakterdi. Kendisi de burada yatmaktadır. 1830 yılında 8 Şubat'ta tarihte bugün kendisi doğmuştur. Burası halen kabri açık olan bir mezarlık alanıdır. Günümüzdeki Osmanlı torunları hala vefat ettiğinde bu bölgeyi kullanmaktadır. Mesela 2009 yılında vefat etmiş olan Osman Ertuğrul Efendi 23 Eylül'de vefat edince bu bölgeye defnedildi. Bu tarzda definler devam etmektedir burada. Burada diğer önemli şahıslardan biri de şuradaki mezarda bulunuyor. Onu da göstereyim size. Buyurun, görüyorsunuz Ziya Gökalp mezarı da buradadır.
Lütfen abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videolarıma devam edeceğim. Gün gün olayları da devam edeceğim. Ayrıca 8 Şubat'ta meydana gelen diğer olaylarda Mehmet Ali Erbil de bugün doğmuştur. Biraz konu dışı oluyor ama Mehmet Ali Erbil de bugün doğmuştur. 4. Murat da bugün vefat etmiştir kendisi. Jules Verne de bugün doğmuştur. Ayrıca ben de bugün doğdum. Teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.